Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle e, resim yarışması yapacağız Zümroş'umla.
Evet.
İlk olarak donat yaptık. Şöyle göstereyim.
Evet. İlk önce sen göster.
on verdi bana. Sonra pizzamı göstereyim. Sen, tamam, sen donatını göster.
Dur ilk önce ben şöyle arkadaşlar minik.
Tamam.
Şimdi sen pizzanı göster.
Evet. Sonra sen göster.
Hı hı.
Şöyle de bir pizzam var. Şu, şu da Starbucks. Ona daha puanlatmadık. Şimdi Zümra hem Starbucks'ını gösterecek hem de pizzasını.
Ben pizzamı göstereyim. Arkadaşlar bakın şöyle minik.
Evet, şimdi Starbucks'ını göster.
Starbucks. Şöyle minik.
Şimdi puanlatmaya gidiyoruz.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Hah. Evet arkadaşlar, puanımıza onda on verdi.
Evet arkadaşlar.
Hadi şimdi ne çizeceğimize ben karar veriyorum.
Tamam.
Ne çizsek? Küçücük bir yüz çizelim. Küçük bir yüz.
Tamam.
Boynu olacak.
Tamam. Şu alt kısmına geçiyoruz değil mi?
Hı hı.
Ben şöyle çizgimi koyayım. Şöyle.
Saç yapınca değiştireceğiz.
Tamam.
Yaparken yani.
Kaş yaptım.
Yapacağız. Kirpik de yapacağız.
Burun yapamam ama ben. Bana sığmaz.
Hı hı. Ben gökyüzünü tutamam.
Ben birazcık o zaman aşağı yapacağım. Olmadı benimki.
Bir şey olmadı ama.
İyi, şuna bak. <laughs> Köpek gibi.
<laughs> Kulak ekleme eklemeyebilirsin. Kötü oluyor.
Pıçık. Pıçık. Ay benimki çok iğrenç bir şey oldu.
Bir şey oldu. Yaptın mı? Heh, saçları boyarken değişeceğiz. Ha, bak.
Dur bir dakika.
Ben gökyüzünü tutamam. Kızları çalanlar var. Kolye de yapabilirsin. Minnoş.
Aa evet kolye.
Kolyeyi mavi yapacaksın tatlım.
Ben arkaya böyle geçiyormuş gibi yaptım. Ay benim hiçbir şeye benzemiyor.
Tamam.
Kötü oldu benimki. Senin yüzüne bakalım mı şimdi?
Dudağını da boyayacağım. Tamam. Bekle.
Evet arkadaşlar, biz puanlatmaya gidiyoruz.
Göstermedim.
İkimizinkine de yine on puan verdi.
Ay çok
Gel Zümra, sen de bir yüzünü göster. İşte böyle. Çok tatlı. Şimdi ne çizeceğimize sen karar veriyorsun.
tamam. <laughs>
Bilgisayar.
Evet.
Bilgisayar.
Tamam, bilgisayar tutalım.
Tamam. Hadi bakalım çizgimizi çekelim hemen. Pizzanın büyüklüğünde çekeceğim. Tamamdır. <laughs> Ben de çektim.
Şöyle.
Bu sefer en şuradan başlayacağız.
Yer değişikliği.
Evet, yer değişikliği.
Belki birazcık bilgisayar. Hatta televizyon yapalım.
Tamam, benim de televizyona benzemişti zaten. Düğmelerini eklemeyi unutma.
Neresine?
Televizyon düğmeleri olur yani şurada minik bir tane.
Aa, açılma düğmesi.
Heh, evet.
Kumandasını ben...
Kumandasını ben şuraya yapacağım.
Ben de kumandasını şu an. Yanına şöyle kumanda çiziyorum.
Hı hı.
Minik düğmeleri oldu. Çok güzel oldu.
Hı hı. Bak ben şunu tık.
Ya.
Benimkinde de var. Bak. Ben pilini de yapacağım. Pil yapacağım şuraya. İki tane. Sen de yap.
Tamam.
Pıt. Dur dur ya. Yaptın mı? Şimdi
Dur yapamadım. Heh, yaptım. Haydi şimdi götürelim. Dur ben de o pıyı yapacağım. Ben kendim. Ben kendim. Hı.
bekle.
Mavi alalım. Hatta pembe.
Zümra, pembeyi bırak ablam. Koş bırak. Aa, videoyu da dur.
Ay arkadaşlar.
Biz hemen puanlatıp geliyoruz. Puanladık arkadaşlar.
Arkadaşlar.
on puan verdik yine.
Ay bacağımı kırıyordum az kalsın.
Çizgimizi çekelim. Sen de maviyle çek minnoş.
Ay.
Minnoşsun. Evet. Heh.
Ay şuraya geldim.
Şimdi ne çizeceğimizi sen
Ay ay dur arkadaşlar. Tablet. Tablet düşer.
Kamera dışı. Zümra.
Heh, tamam. Sabitledik.
Arkadaşlar şu anda çektiğimiz kamera düştü.
Evet. Neyse. Şimdi ne çizelim Zümra?
Sağlamdı sağlamlamış. Şimdi telefon çizelim.
Tamam hadi telefon çiziyoruz. Şarj kablosunu da unutma bakalım.
Tablet.
Telefon tablet olsun o zaman. Ben telefonu çizdim. Telefonla tablet çizelim buraya da.
Tamam. Ben ilk önce tabletimizi çiziyorum. Büyük. Hatta bu telefona benzedi, böyle minik düğmeleri var şöyle. Şöyle. Şimdi tableti çiziyorum. Böyle. Ay bu.
Şu en kenarda şarj kablosunu çizeriz.
Tamam.
Şarj kablosu biraz kısa olacak ama. Ben çizdim. Kenarlarını boyayacağız ondan sonra. Aa biz Sevcan'la... Neyse boşver.
Hadi.
Bakmak yok.
Tamam. <laughs>
Puanlayıcımız bizi gönderdiği için biz puanlayacağız.
Kendimiz puanlayacağız. Ee, şimdi dur bir dakika.
Allah. Ha, benimki bitti. Dur bitmedi. Bana şey lazım.
Tamam.
Aa, dur ablam. Elini çizildi mi?
Hayır. Da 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 da. Baksana bizim okulumuzun üstü kar da olmuş.
Evet.
Ay keşke ablam gelir söyleseydik de bize
Yok ablam abartma.
okula şey yapsaydık.
Hazır mısın? Ben seninkine
Ama dur arkadaşlara göstermedik.
ha, gösterelim.
Arkadaşlar.
Televizyonu da gösterelim.
Arkadaşlar bakın şöyle minik televizyonla şöyle bir de telefonumla şeyimi göstereyim.
Tamam. Ablam çok yaklaştırıyorsun. Zümra.
Şöyle.
Zümra. Tamam. Benimkine baksınlar bir de. Ben de işte burada benimkilerde. Kumanda fil falan çizdik. Şuraya da şeylerimizi çizdik işte. Zümra. Şimdi ben seninkine bakayım.
P harfini yapmayı unuttuk.
Yaptım ben. Sen benimkine ver bakalım puanı. Şuraya çok küçük yaz, tamam mı? On üzerinden kaç veriyorsun bakalım.
Hı hı. İmzayı nasıl?
İmza boş ver, sen atma.
E ben nereye attım?
Sen şuraya bir tane puan yaz. Ben mi ben?
Şunu sen neden attın kendine?
Ne? Ama neyse hadi. Kaç veriyorsun?
Şöyle P harfimizi yazalım.
Zümra P yaptım ben.
Ay ya.
Ay.
Şöyle.
On mu veriyorum? Zümra onu da yaptım ben. Şuraya yaz aşkım. Mesela bu şey işareti. Hı. Tamam neyse boş ver. Şimdi ne çizeceğimize ben karar veriyorum. Yapma Zümra, yapma be. Sen de çizgini çiz Minoşika. Minnoş. Mini bebek Zümra.
Bu, bunu tam bitirince mi video bitecek?
Yo. Tamam mı?
Hayır.
Şimdi kahve bardağı ve çay bardağı çiz.
Tamam. Kahve.
Bir de su bardağı.
Aa. Ay, ay bir tane kah şuna, şuna benzer bir tane kahve çizelim ne olur.
Onların için çizeceğiz. Zümra. O geçti artık. Şuraya çizeceğiz kahve bardağını. Kahve bardağını normal fincan gibi çizeceğiz ama. Sonra yanına çay bardağı, su bardağı diye gidecek. Tabakta çizmeyi unutma. Su bardağının altına çizilmeyecek. Sadece kahve ve çay bardağının altına.
Ama bana nasıl çizeceğim?
Ablam ne demek? Normal bardak çizin işte.
Hayır tabağın. Tamam yaptım ben tabak.
Çay ta tamam onu yapmışsın.
Şöyle.
Güzel olmuş.
Şimdi su bardağı.
Çay bardağı.
Çay.
Hı hı.
Tamam.
Ona kaşık çizmeyi unutma. Su bardağının altına ne çizmiyorduk? Tabak.
Tamam. Wee. Wee. <laughs>
Şu çayın şeyi de görünsün minnoşum. <laughs> Öyle yapmana gerek yok.
Ben yapmak istiyorum. Şimdi su bardağı.
Evet, su bardağı. Onun içinde su da görünsün. Bunda da görünsün. Tamam, benimki bitti.
Tamamdır. Benimki de bitti.
Şimdi
Eller havaya dostum, eller havaya.
ben seninkine on puan veriyorum. Tamam, puanlarımızı verelim.
Tamam.
Sen benimkine ver. Bak ben P, P'yı yaptım.
Şimdi
Bekle.
ah, ben de şurada biraz
Yaptım. on veriyorsun.
<laughs>
Şimdi gösterebiliriz.
Ah, çarptı kapıda.
İşte benimkiler böyle.
Tıp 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 tıp. Sen kendini neden uçurdun?
<laughs> Benimkinin canı uçmak istiyormuş.
Arkadaşlar benimki de böyle. Üç tane şunlar. Evet, şöyle.
Tamam abla. Gel. Koy şuraya. Dım dım dım. Dım dım.
Abone olmayı unutmayın.
Neyse. Evet. Kuzenimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Özgecan Kozan.
Evet, Özgecan Kozan diye yazarsanız YouTube'a üstüne tıklayıp direkt çıkar.
Tamam neyse.
Benim kanalıma abone olun.
Hadi. Şimdi ne çizecek, çizeceğiz?
Lamba.
Lamba mı çizeceğiz?
Evet, masa lambası.
Ay.
Masa lambası çizelim.
Aa, masa, masada çizi, masada çizelim mi?
Ama tamam.
Varmış gibi gösterelim. Böyle dikdörtgen olacak. Uzun bir dikdörtgen.
Ay, ama benim lambam sığmayacak. Neyse ben de yanına yapayım. Yere koymuş lambayı.
Niye sığmasın?
Şu ortasına yapayım işte ya. Değil mi?
Şöyle sizin evdeki gibi mi?
Evet.
Bükük.
Hı hı. Bizim odadaki gibi.
Tım tım.